Neredesiniz yine, yoksunuz siz? Baba kız ne yapıyorsunuz ya, orada sesiniz geliyor. Baba kız ne yaptınız siz? Bebeğim neredesin?
Ay, babamın yatak odasındayım.
İyi gelin hadi gelin ya, of.
Sen gel.
Tamam geliyorum zaten.
Hadi gelin bakalım. Melisa bu odanı toparladın mı aşkım, ne güzel olmuş. Tertemiz olmuş. Aferin. Çok güzel olmuş odan.
Hayır gel.
Melisa.
Ne?
Hadi gel bakalım. Ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Baba kız ne yapıyorsunuz ya?
Ha.
Yürü hadi içeri.
Hadi gel.
Hadi yemek yiyeceğiz şimdi.
Anne burası delik gelmiş.
Hadi geç kızım geç.
Gel.
Yemeği hazırlayacağım şimdi.
Anne ben odama geçeceğim.
Kız niye odana geçiyorsun ya?
Gel.
Of.
Kara delik var.
Ne var?
Ne var?
Kara delik.
Kara delik mi var?
Ne kara deliği?
Bana bir dokunayım.
Kız dokunma sakın kara delikte. Hayatım bura... Ay Melisa kara deliğe düşmüş.
Nerede kara deliğe düştü? Dur.
Hayatım. Ay.
Dur bak. Hı.
Melisa beni duyuyor musun? Ses yok.
Melisa.
Me
Duyuyorum.
Duyuyormuş. Melisa.
Ne oldu?
Yok.
Seni duyuyorum.
Tamam sen hayatım bu deliğin içinde.
Kesin. Nasıl çıkaracağız?
Ya burası ne olmuş böyle bir odanın içinde bu delik ne ya?
Dur, nasıl çıkaracağız onu?
Olamaz, bunu uzaylılar mı yaptı acaba? <gasps> Uzaylılar.
İp sallayalım mı, çıkaralım mı?
Dur. Melisa bizi görebiliyor musun?
Göremiyorum.
Tamam şimdi sana bak, senin sevdiğin lollipop şekerden atacağım. Bir de metre sakızdan uzatacağız. Sakızı tutarak çıkabilirsin. Metre sakızı getir. Lollipop da getir.
Getireyim.
Getir getir getir.
Getireyim. Hah.
Melisa atıyorum. Melisa lollipopu atıyorum içine. Lollipopu bul, tamam mı?
Hah.
Attım.
Tamam. Metre sallayalım.
Görebildin mi? Göremiyor musun?
Hı. Hı.
Tamam şimdi bak, metre sakızı açacağım şimdi.
Hı.
Sakızı açıyorum, sakızı bul, yakala, tamam mı?
Hı.
Tamam bak sarkıtıyorum sarkıtıyorum. Sarkıtıyorum bak, metre sakızı bul kızım.
Gördün mü?
Görebildin mi?
Gördüm.
Dur. Dur sakın mı? Aa koptu.
Hı?
Koptu hayatım, koptu.
Hı.
Al al al, koptu bu, koptu.
Dur bakalım.
Melisa bekle, yanına geliyorum.
Tamam.
Hı.
Bekle, yanına giriyorum. Ben içine atlayacağım ben.
Hı. Ben aklım.
Aa düştüm içine. İçine düştüm. İnanmıyorum. İçindeyim şu anda. Hii, kara deliğin içindeyim. Ati beni duyuyor musun?
Hı. Duyuyorum.
Aa, burası neresi böyle? Melisa'yı bulmam lazım.
Dur.
Ati ben Melisa'yı bulup geliyorum.
Hı. Ben de geleyim mi?
Hayır hayır sen yukarıda kal. Biz çıkamazsak bize ip sarkıtırsın.
Tamam.
Ay şuradan doğru gideyim bakayım.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Hii! Kayboldum.
Ne yaptınız? Ben de geleyim mi?
Hayır sen gelme Melisa.
Anne buradayım.
Neredesin?
Yanındayım.
Dur geliyorum.
İp, ip sarkıtayım mı ip?
Şu, şu kapının arkasındasın. Anladım. Kapının arkasındasın. Hemen kapıya doğru geliyorum ben. Kapıya doğru geliyorum. Melisa geldim. Kapının oradayım kızım. Kapının oradayım. Kapının or- Ati.
Efendim?
İp sarkıt bize. Biz Melisa'yla birlikteyiz.
Tamam. Tamam.
Bize ip sarkıt.
Evet.
Ben Melisa'yı buldum.
Tamam.
İp sarkıt sen. Biz ipi tutup çıkalım hemen.
Tamam.
Dur, dur kızım, baban ip sarkıtıyor. Hadi. Bak ip geliyor. Tamam, ipi görüyoruz. Tamam, çıkıyor Melisa. Melisa çıkıyor. Melisa çıktı.
Tamam. Çık.
Ah çıktı.
Attım ha.
Melisa, Melisa çıktı.
Tamam.
Sıra bende. İpi sallandırın.
Tamam. Ver.
Korkuyorum burada.
Bırak. Melisa bırakır mısın?
Melisa korkuyorum burada.
Hadi.
İpi sallandırın.
Bırak anneni çıkaracağız. Bırak anneni çıkaracağız mı?
Melisa ipi sallandırın. Korkuyorum. Korkuyorum Melisa. Tamam buldum.
Heh.
Yakaladım.
Tamam.
Yakaladım.
Tutuyor, çekiyorum.
Aa, yakaladım. Ay geldim.
Çekiyorum. Tamam.
Geldim. Hayatım aşağısı uzay gemisi.
Ha. Ne?
Uzay gemisi vardı aşağıda. Ne yapacağız biz şimdi?
Ne var aşağıda?
Kapatmamız lazım. Ay kapandı.
Kapat kapat deliği kapat deliği kapat.
Kendi kendine kapandı gitti.
Heh.
İnanmıyorum.
Tamam.
Kara delik yok oldu. Melisa kara delik yok oldu. Ay çok korktum ben ya aşağıda.
Heh.
Gerçekten çok korktum.
Ne var aşağıda?
Aşağıda uzaylılar vardı.
Allah Allah.
Ama terk edilmiş, terk edilmiş bir uzay gemisi var aşağıda.
Hmm.
Melisa, sen uzay gemisinde bir şeyler gördün mü? Nerede Melisa? Melisa! Melisa! Melisa, Melisa yok ya. Nereye gitti bu çocuk gene?
Nereye gitti gene?
Of! Melisa uzay gemisinde bir şeyler gördün mü? Uzaylılar bir şey yaptı mı Melisa? Sana sihirli bir şeyler verdiler mi? Gel buraya. Ay, yok herhalde. Nereye gitti ya? Havuza mı gitti? Bakayım. Hayır havuzda yok.
Ah, bu evde kimse yok. Nihayet evde kimse yok. Ay, küçük kız da yok. Şimdi ben küçük kıza bir sihir yapacağım. Ay, hiç rahat durmuyor bu küçük kız. Ben ona bir uyku sihiri yapacağım. Uyusun. Yemek yok, abur cubur yemeyeceğim. Ben bunu şimdi sihirleyeceğim. Sihir yapacağım ve bunu küçük kız yiyince uyuyacak.
Ha, evet, hokus pokus, abrakadabra. Şimdi bu abur cuburlar olsun uykulu abur cubur. Vaa, evet, tamam. Şimdi kimseye görünmeden gitmeliyim. Şimdi kimseye görünmeden geri gitmeliyim. Ay kimse yok. Ay ne güzel ne güzel, yatsam mı acaba şuraya birazcık? Hayır hayır, gitmeliyim. Bu küçük kız beni görmesin. Ay kapıda. Ay bu da kim? Ay beni korkuttun ya. Küçük kız çık oradan, seni oyuncak seni, çık oradan.
Hı, böyle karnım acıktı ya. Gideyim de birazcık yemek yiyeyim. Abur cubur. Oo, burada abur cuburlarım varmış. Alayım da koltukta yiyeyim bir güzel. Hmm. Hı?
Ay pazara gittim, yoruldum ben de. Melisa neredesin kızım? Bebeğim neredesin? Odasında mı acaba? Abur cubur koymuştum ama. Aa, burada. Ay Melisa! Melisa ne oldu? Melisa! Melisa kızım! Melisa kızım ne oldu sana? Melisa! Melisa! Ay! Ay bayılmış. İnanmıyorum, bayılmış. Ne oldu? Ne yedi de bayıldı? Ne? Ah! Abur cuburu yemiş ama. Ne olmuş? Yiyememiş. Melisa hayatta bırakmaz bu abur cuburu, bitirirdi. Bir şey olmalı. Abur cuburda bir şey olmalı. Melisa, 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 Melisa ne oldu? Ay ne oldu kızıma? Kızıma ne oldu benim? Melisa, Melisa kızım. Melisa, Melisa. Uyan Melisa. Şş, Melisa, Melisa. Aa, ağzında abur cubur var. Hemen çıkartmalıyım abur cuburu. Şöyle yan çevireyim de vurayım çıksın. Aa çıktı çıktı çıktı. Hadi uyan, uyan bebeğim, uyan bebeğim. Ne oldu kızım?
Ne oldu ya?
Ne oldu sana, ne oldu?
Ya of, abur cubur yiyeceğim.
Ah. Hayır bir şey söyleyeceğim. Abur cuburu yiyince bayılmışsın sen. Yeme sakın abur cuburu. Melisa onu yeme. Ay yine bayıldı. Melisa ne oldu sana? İnanmıyorum, bu abur cuburda bir şey var. Bunu kaldırmalıyım. Bunu hemen kaldırmalıyım. Sonra incelerim ben bunu, dolabın üzerine koyayım en iyisi. Dolabın üzerinde dur. Aa, yok oldu. Melisa? Melisa yok oldu. Melisa neredesin kızım? Havuza mı gitti acaba? Hayır. Hayır, ben onu birazdan havuza indireceğim. Havuz. Hayır, havuzda yok.
Melisa, Melisa neredesin kızım? Oyun odamızda da yok. Hayır, odasında da yok. Melisa neredesin bebeğim? Hayır, bu odada da yok. Nerede ya? Melisa neredesin ya? İnanmıyorum.
Anne, sizin yatak odanızdayım.
Ne? Bizim yatak odamızda mısın?
Yatağın üstündeyim.
Kız burada ne geziyorsun? Seni gidi seni. Oyun mu yaptın bana?
Hı hı.
Beni mi kandırdın? Seni yakalarsam var ya.
Ama
Seni yakalarsam bak şimdi bak. Ama bir şey söyleyeceğim sana. Peki bir şey soracağım.
anne, anne ben sana bir şey soracağım.
Sor söyle.
Yoksa o cadının işi mi?
Cadının işi olabilir evet, ben evde yoktum ya. Abur cubura sihir yapmış demek ki.
Ben de evde yoktum o zaman, ben odamda uyuyordum.
Abur cubura sihir yapmış. Sen abur cuburu yiyince bayıldın. Öyle değil mi?
Evet.
Bir daha yeme abur cuburu, tamam mı?
Arkadaşlar bu arada siz kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsınız. Çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.